Söyle.
Merhaba arkadaşlar. Annem bana danone almış. Bir de dün sefer bana bu deniz kızı çıkmıştı.
Öyle mi? Evet Şira.
Şimdi bana ne çıkmış bakalım.
Aç bakalım Şira.
Fırça mı çıktı acaba? Kesin fırçadır.
Of.
Evet.
Ne çıktı Şira?
Fırça boya. Ben demiştim.
Bakalım.
Bak şöyle yoğurdu.
Oo Şira ne güzelmiş.
Sen açabilir misin acaba? Ben de bunu açayım.
Evet, o fırçayı aç bakalım önce nasıl bir şey. Arkadaşlarına göster. Evet arkadaşlar, bu Danone'yi Şira'ya aldım ben. Sürpriz hediyeli yazıyordu. Ben de Şira'ya mutlu olsun diye bunu aldım. Bakalım oyuncağımız nasılmış. Şira iğrenç olma lütfen. Şira bunu arkadaşlara gösterelim. Evet arkadaşlar, şurada fırça.
Ne güzel fırça. Keşke bu saydı.
Şunu şuraya takalım istersen.
Nereye?
Bak şu şuraya takılıyor. Böyle. Bir göster.
Bu yapıştırıcı aslında. Bunu açabilir misin lütfen?
Onu da açalım. Evet, Şira dayanamıyor tabii.
Aa, bana bu da gelmişti Rapunzel.
Daha önce aldığımızda evet Rapunzel gelmişti değil mi?
Gelmiş.
Gelmişti değil aslında, çıkmıştı. Şaşkın.
Evet arkadaşlar, oyuncağımızı aldık. Şimdi afiyetle yoğurdumuzu yiyoruz. Danone.
Tadı güzel mi Şira?
Evet.
Neli peki?
Çilekli.
Çilekli mi?
Bak. Çilekli.
Bakalım bir. Evet, çilekliymiş ya.
Yani. O da yoğurt.
Evet. Afiyet olsun Şira.
Afiyet olsun size de.
<laughs>
Görüşürüz arkadaşlar.